Van Emniyet Müdürlüğü aşure günü nedeniyle Van'da 6000 kişilik aşure dağıttı. Polisler aşureleri cuma namazından sonra dağıttı. Hazreti Ömer Camisi, Ulu Cami, Fethiye Teyran Parkı ve Ferit Melen Havaalanı noktalarında vatandaşlarla buluştu. Emniyetin aşure dağıtımına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Aşure dağıtımıyla bir vatandaş polis kaynaşması daha yaşandı. Peki aşure günü nedir? Muharrem ayının 10. günü aşure günü olarak kabul ediliyor. Aşure günü sadece Müslümanların değil, Hristiyan ve Yahudilerin de önemsedikleri kutsal bir gündür. Allahu Teala birçok duaları aşure günü kabul etmiştir. Hazreti Adem'in tevbesinin kabul olması, Hazreti Nuh'un tufandan kurtulması, Hazreti Yunus'un balığın karnından çıkması, Hazreti İbrahim'in ateşte yanmaması, Hazreti İdris'in canlı olarak göğe çıkarılması, Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf'a kavuşması, Hazreti Yusuf'un kuyudan çıkması, Hazreti Eyüp'ün hastalıktan kurtulması, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i geçmesi ve Hazreti İsa'nın doğumu ve ölümden kurtulup diri olarak göğe çıkarılmasının aşure günü olduğu rivayet ediliyor.